Kartepe Günleri kapsamında hizmetleri halkla buluşturmaya devam eden Kartepe Belediyesi, Atasehir Parkı ve Ali Kuşçu Bilgi Evi'nin on yedi Kasım Pazar günü açılışlarını yapacak.
Açılış öncesi düzenlemelerde sona gelen belediye ekipleri parkın oyun gruplarının konacağı alanda çalışmaları tamamladı. Kartepe'deki açılış festivali çerçevesinde geçtiğimiz hafta Osman Gazi Parkı ve Evliya Çelebi Bilgi Evleri'nin açılışlarını yapan Kartepe Belediyesi, on altı Kasım Cumartesi saat on üçte Maşukiye'de Kültür Park, on yedi Kasım iki bin on üç Pazar saat on üçte Arslan Bey Atakent Mahallesi'nde Atasehir Parkı ve Ali Kuşçu Bilgi Evi açılışlarını gerçekleştirecek. Halkının ihtiyaçlarına karşılık verecek yeşil alan oluşturma adına Kartepe Belediyesi iki bin dokuz yüz metrekare alanda bin sekiz yüz altmış metrekarelik bir yeşil alan oluşturdu. Kartepe Belediye Başkanı Şükrü Karabalık, ilçede süren değişim ve gelişime katkı veren yeni yatırımların önümüzdeki süreçte de süreceğini ifade etti.